Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte slime yapacağız. Ben şu kamerayı ayarlayayım. Görebiliyorsunuzdur herhalde şu şekilde. Burada bir kap var. Burada bir fosforlu kalem var. Bir sıcak su. Bir ılık su. Arkadaşlar. Bir de bir yapıştırıcı. Yapıştırıcı demişim arkadaşlar, pardon. Tutkal. Bu sıvı deterjan, toz deterjan. Ve iki tane kap. Karıştırmak için çubuk. <clears throat> Öncelikle toz deterjanımızı alıyoruz. Ve sıcak suyumuzu da alıyoruz. Ve içine sıcak suyu döküyoruz toz deterjanın içine. Tamam, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Ben şimdi bunu karıştıracağım. Bu şekilde bir kıvamı oldu. <clears throat> Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bunu kenara koyuyoruz. Bir dakika arkadaşlar, yer ayarlayamadım. Bu şekilde dursun. Şimdi kabımızı alıyoruz. Tutkalımızı içine döküyoruz. Arkadaşlar bu çok zor dökülüyor. Birazcık bekleteceğim. O yüzden özür diliyorum. Arkadaşlar öbür kanalımda dediğim, öbür kanalımda demişim. Öbür videolarımda dediğim ben küçük slime yapacağım demiştim ya arkadaşlar. Tabii o videolarımı izlediyseniz like butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Orada demiştim ki şey demiştim, ben ne demiştim orada? O videomda ne demiştim? Ha, küçük slime yapacağım demiştim arkadaşlar. Ben de fikrimi değiştirdim artık. Büyük slime'lar yapacağım. Ama bazı zamanlarda. Bilmiyorum yani. Bakın. Aa, çok kullanmış. Şu şekilde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Evet. Şimdi bundan önce şey yapacaktık. Bunun etrafını boyayacaktık. Ben unuttum yine. Bunu fosforlu kalemle veya bir tane şeyle boyuyoruz. Kalemle. Eğer böyle fosforlu kaleminiz falan yoksa alabilirsiniz kırtasiyelerden. BİM'de falan satılıyor arkadaşlar. Ve eğer fosforlu kalem kullanmak istemiyorsanız da gıda boyası kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Evet. Şimdi etrafına sürdüm ben onu. Şimdi karıştırıyorum. Karıştırmamın sebebi renginin alması. Tutkal şeyin rengini alacak. Çıkmaz en son çarşambası alır herhalde. Hadi hadi al. Hadi birazcık hızlı. Yetmezse birazcık daha fosforlu kalem katarım. Çünkü birazcık fazla büyük oldu bana göre. Görüyorsanız sorun yoktur demektir. Şu anda hiç fosforlu kalem kalmadı ve rengini hiç almadı arkadaşlar. Küçük yaptığımda hep rengini alıyordu. Şunu şu şekilde boyayayım yine. Al. Boya. Niye boyamıyorsun? Neyse var. Ama boyamıyor arkadaşlar. Neyse ya. Boyamıyor. Ben başka bir renk de yapabilirim bunu.
İnşallah rengini alır. Bazı yerleri almış tutkalın, bazı yerleri almamış. O yüzden bu şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdık. Şimdi burada ılık suyumuz var arkadaşlar. Döküyorum. Bir dakika, çok oldu mu? Değil, olmadı. Bayağı bir karıştıracağız şimdi bunu. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Galiba bir şeffaf bir slime olacak. Çünkü fosforlu kalem boyamadı. Ve boyadık ama rengini almadı. Şu şekilde köpürüyor. Şimdi biz buna azar azar bir şekilde şey ekleyeceğiz. Toz deterjan ekleyeceğiz. Azar azar. Ne kadar eklediğimi görüyor musunuz? Evet. Galiba yani. Şöyle bir şekilde koyalım. Aa, rengini aldı. Arkadaşlar gördünüz mü? Rengini aldı. Ve bakın kırmızı kırmızı burada mavi renkler var. Deterjan renkleri. Ay, çok sevindim şu anda. Evet arkadaşlar. Biraz daha dökeceğim. Şimdi birazcık şunu çıkartalım. Şimdi bunu dökeceğim. Azar azar.
Toparlan artık. Hepsini döküvereceğim arkadaşlar. Bu şekilde gördüyseniz döktüm hepsini. Artık yeter diyorum. Aa, oldu, oluyor. Çok fazla su döktüğüm için oldu arkadaşlar. Merak etmeyin, o sulanması o yüzden değil yani. Rengini almadı diye düşünmüştüm. Şeffaf bir slime olacak diye düşünmüştüm. Ama değil olmuş. Rengini almış yani. Değil mi? Ben de bilmiyorum. Ve şimdi şunu bir yetti. Evet, dibine kadar döktüm artık. Şeyi biraz daha karıştıracağım. Yapışmaması için. Dönmüyor ki. Yine küçük bir slime oldu. Arkadaşlar benim ikizim var. Söylemiş miydim? Söylememiştim. Benim ikizim var. İkizim gelince kutudan ne çıkacak oynayacağız. Slime yapacağız birlikte. Ben boraks alıp geleceğim. Ya da o alıp gelecek. Ve birlikte slime yapacağız. Burada değil şimdi, aşağıda oyun oynuyor. Hep aşağı oynuyor. Ve şu şekilde elime aldım arkadaşlar. Hiç yapışmıyor. Sadece su çıkıyor. Ve şu şey yapıyorum. Arkadaşlar. Deterjanla şey oluyor. Birleşiyor. Bu şekilde sıkalım. Ve oldu. Orada beyaz gibi mi gözüküyor arkadaşlar bilmiyorum ama. Bu şekilde bölünüyor. <clears throat> Ay çok tatlı. Arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ay tam sıkıştırmalık da çok küçük. Şey gibi oluyor, çiğ köfte gibi oluyor arkadaşlar. Küçük çiğ köfte.
Pek fazla sarının rengini almamış gibi. Aa, dur bir dakika ya, içini açacağım ben. Sinir oldum sana. Ya açılmıyor arkadaşlar içi. Nedense hep bölünüyor. Tutkaldan olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum yani. <clears throat> Ben de arkadaşlar hani şu mavi şey var ya, tutkal. Böyle şey olur, büyük olur boyu. Onlardan var ama ben onu resim şeyini şey olarak kullanıyorum. Resim ödevi için kullanmıyorum. O yüzden bu tutkalı yapıyorum yani slime'larımı. Bir videomda galiba <clears throat> bu tutkalı bitirmem lazım. Hepsini sinir oldum tutkala. Avuç kadar yapacağım, şu kadar. Evet arkadaşlar. Bir dakika elimi kurulayayım. Bu şekilde size bakın slime'ı. Bir de şey orası ıslandı. Arkadaşlar ben onu nereye sileceğim? Bir de neyse arkadaşlar ben onu silerim. Şu şekilde alayım. Telefonu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz de yorumları bekliyorum. Slime'ın nasıl olduğunu, küçük veya büyük olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.